Şimdi burada bir kaya tuzumuz var. Bir de ince tuzumuz var.
İkisini karıştırdık.
Evet, ikisini karıştırdık. Bir de baharatlarla karıştıracağız.
Tamam.
Bu tandır olacak.
İsterseniz siz anlatırken Sadık Ustam hazırlamaya başlasın.
Evet, ben şimdi bunların karışımını yapayım. Burada çeşitli baharatlar var.
Neler var?
Neler var? Kişniş var, kekik var, nane var ve ada çayı var. Karabiber de ilave ediyoruz.
Hı hı.
O baharatların rayası tavuğun içine sinecek. Tavuk, evet.
Orada bayağı 4 yumurtanın beyazı var.
Şimdi Sadık Ustam, sen bunu elinle harmanlarsan iyice, çok önemli, bunun iyice harmanlanması lazım.
İsterseniz buraya gelin.
Köfte gibi.
Evet.
Ben diğerlerini pişirirken bunu bir ince noktayı belirteyim.
Arpa şehriyeni ıslatıyor muyuz?
Hayır, bu basmati pirinç.
Bademleri soyduk.
Bademler, evet, soyduk.
Kabuksuz.
Evet, o kızaracak.
Hı hı. Peki. Başka neler koyuyoruz içine?
İçine soğan ve havuç girecek ve
Havucu nasıl kullanıyoruz? Rendelenmiş mi, doğranmış mı?
doğranmış, küçük küçük doğranmış.
Şimdi ben havuçları doğrayacağım.
Evet.
Hiç endişeniz olmasın. Soğanı koyayım mı?
Evet, evet, soğanı koyabiliriz.
Soğanı da koyuyoruz.
Tam soğan pişerken siz havuçları doğrayabilirsiniz.
Tamam.
Bir tanesi yeterli.
Peki orada ne yapıyoruz?
Şimdi burada yatak hazırlıyoruz altına. Bu arada bakın.
Şimdi orada ne yaptık? Toz safran mı kullandık? Ne kullandık orada?
Evet, evet, burada şimdi dışını yağlıyoruz. Ama pilavımız olduktan sonra,
Hı.
içi olduktan sonra dolduracağız.
Bir de ayrıca şurada kocaman bir tepsi görüyorum. Onu da bize mi yaptınız? Ha?
Evet, evet, onu ikram edeceğiz. Alt üst böreği o.
Allah! İftardan sonra vallahi çayla beraber güzel alt üst böreği yiyeceğiz. Organik basmati pirinci koyuyoruz. Suda beklettik, süzdük. Kavurmaya devam. Peki bu pilava ne baharat koyacağız? Çok önemli.
Tarçın,
Tarçın, o mis gibi. Evet, iç pilav deyince tarçınsız olmaz.
yeni bahar,
Evet. Bakıyorum karabiber.
karabiber.
Kişniş. Bu kadar yeter.
Taze kişniş olur mu? Hayır. İkisi farklı lezzet verir.
Ya tabii olmaz tabii. Evet.
Peki bunu ben şimdi kavuruyorum.
Evet.
Biraz kavurduktan sonra, yağını çektikten sonra suyunu ekliyoruz. Buyurun. Ne kadar su koyuyoruz?
Bu fazla bir yumuşak olmaması gerekiyor. Tavuğun içinde de yumuşar biraz, pişer.
Pişecek. Hı hı.
Onun için bu kadar suyumuz yeterli.
Tamam, ben şöyle bir toplayayım şurayı.
Göz kararı.
Ağzını kapattık. Bu demlenecek.
Evet.
Şimdi gelelim tekrar tavuğumuza. Şunu sormak istiyorum. Burada safran kullandık ya. Safran çok kolay bulunan bir malzeme değil. Alternatif olarak ne kullanabiliriz?
Ya baharatçılarda aspir kullanabiliriz. Yani toz aspir onun yerine geçer. Ama tabii ki safran olursa daha iyi olur.
Daha güzel olur.
Evet.
Pekala. O zaman artık tavuğu dolduruyoruz değil mi?
Evet.
Tamam. Hazır bir içimiz vardı. İç pilav. Onu alalım. İç pilavımız hazır. Çünkü bu normalde ne kadar pişer? Demlenmesi ne kadar sürer?
Bir saat olması lazım.
Ya bir saat çok uzun bir süre ama sonunda çok lezzetli olacak. Bugün burada Mutfak Bahane'de Recep İncecik'ten çok özel Osmanlı tarifleri var. Çok fazla doldurmuyoruz çünkü pirincimiz şişecek.
Tamam, dikiyoruz. Evet, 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 evet. Bu zaten hazır.
Tamam. Oldu mu?
Evet, şimdi safranla, yağla güzel bir yağlıyoruz.
Safran veya ama mesela yine diyorum safranımız yok. Köri kullansak olur mu?
Tabii olur, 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 olur tabii.
Hah, tamam. Köri her mutfakta vardır.
Evet.
Bacaklar alta gelecek tarafta.
Alda gelecek. Evet, böyle iyice toparlıyoruz.
Şöyle güzelce toparlıyoruz, sıkıştırıyoruz.
Evet.
Bununla işimiz bitti mi? O zaman bunu da aldım.
Evet. Tuzluyoruz bak şu şekilde. Siz de yapabilirsiniz.
Recep şefim.
Bu faydalıdır elinize. Bak bu şey.
Ama şöyle yapalım.
Evet.
Şu dikişli tarafı da bir görelim.
Evet.
Evet. Şimdi buyurun, ne yapıyoruz?
Bu şekilde her tarafı kaplıyoruz.
Kolay mı zor mu? Şimdi bakayım biraz.
Kolay.
Ama yo, elimin içinden kayıp gidiyor bu. Fakat yapıştırınca da tutuyormuş. Ne güzel bu. Peki bunun kalınlığı ne olmalı? Böyle üzerini
Yani tandır şeklinde olacak. Evet.
böyle bayağı tepeleme mi olacak?
Evet, evet. Siz hemen kaptınız. Gayet güzel.
Tamam.
Evde tuzda tavuk yapabilirsiniz.
Kaç kilo tuz vardı burada? Bir de uzaktan bakınca bu böyle ince tuz gibi görünüyordu. Ama ince tuzla kaya tuzunu karışık kullandınız değil mi?
Evet.
Tamamdır. Buyurun.
Buyurun Sadık Usta.
Siz devam edin. Biz artık hoşafa başlayalım mı?
Tamam, yeterlidir.
İnce olmasın, istediği kadar kalın olabilir.
Evet, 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 evet.
Yeter ki hava almasın.
Evet.
Bir şey soracağım. Peki sonra bu tuzu tekrar kullanabiliyor muyuz?
Hayır.
Tek seferlik.
Tek sefer, evet. Bakın baharatları olduğu gibi etimizin, tavuk etimizin içine sinecek.
Pekala. İşleyecek. Ve artık fırına gidiyor.
Evet.
Şahane bir iftar menüsü.